Tedesco çok net bir insanmış. Onu gördüm. Benim olduğum yerde diyor bahane olmaz. Sorumlu benim diyor. Başarısızlık bana yazar diyor. Başarı varsa diyor yanımdaki Devin Özek, yardımcı antrenörüm, futbolcularım, başkan yönetim bu bir ekip işidir diyor. Ama başarısızlık bana yazar diyor. Ben diyor maçlarda hiçbir bahaneye arkasına sığınmam. Sakatsa sakattır. Başka oyuncu oynar. Hakem mi? Gerek yok. Biz kazanmamız gerekiyor. Yani çok başka bir pencereden bakan bir teknik adam gördük. Çalışkan bir teknik adam. İnsanlarla göz göze diyaloğu iyi, sohbeti iyi. Sana ara ara bazen Türkçe cevaplar veriyor. Devin Özek tamamen Türkçe konuşuyor. Aslında sıcak bir ortam bize yarattı ve biz orada şunu dedik. Hocam keşke biz sizi daha erken tanıma fırsatımız olsaydı ama kabul etmek gerekir ki Fenerbahçe şu anki yönetiminin de böyle bir imkanı yoktu. Çok güzel bir sohbet toplantısı oldu. Ben hocaya karşı tüm ön yargılarımı yıktım Efe.
Sen başta çok karşıydın.
Yani ben çok karşıydım. Ben hep yerliciydim bu arada. Hala da sezon başına geri dönecek olsak yine yerli bir teknik adam olsun derdim. Ama bugün gördüğüm şu ki Tedesco yanlış tercih değilmiş.